Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyorum. Ee, bu videoda saldırı yapacağım. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen. Geldim. Karantinada olduğumuz için bir de maske takayım. Açma ya. Karantinadayız arkadaşlar biz. Virüs. Ablam virüs oldu. O da içeride yatıyor. Üf, maske bunu atladım. Ee, bağış istiyorlar herkes. Şuna vermeyeceğim Çinli'ye. Ee, savaşçı on beş. Bir tane okçu vereyim ona. Buse bir şeyler gönderim yok ya. Buse çok iyi, baksana da. Klanına baksana da arkadaşlar ya. Havan altı seviye, on seviye, üç seviye. Yani tuzak on bir, oha. Benimkine abicim. Bir de benimkine bak. Ee, ben hemen şuradan savaş yapacağım. Buradan başlamayacağım. Bir tane şey yapacağım. Hmm, buradan bir savaş yapacağım. Ondan sonra gerçek savaşları yapacağım. Buradan atalım. Büyücü at. Büyücü, büyücü, büyücü. Evet. Golemlerimi atalım. Tekrarımı atayım. Buraya da okçu. Barbarımı da atalım. At. Buraya bir tane de ejder iksiri. Alıyoruz gibi. Buna bastım. Tamam. Okey. Oldu. Yendik gibi ya. Yendik bence. Evet ya, yenmişiz. Yendik. Golem ikiye bölündü olsun. Abicim ya, hemen öldür, aferin sana. Gözümde bir numarası. Da abicim barbarımız öldü. Evet. Ve birinci olma ihtimalimiz iki yıldız gelecek abi. İki yıldız ya. İki yıldız ne ya?
İki yıldızı hiç sevmiyorum. Seviyorum da yani. Ne bileyim böyle kötü geliyor iki yıldız. Ee, hemen yıkın ya Allah razı. Aha diğer büyücü de gördü. Allah'ım. Hadi ya yık. Ana eğitime başladım ha. Neyse savaşı bitirelim hemen. Hemen şuradan da bir tane yarasalarla dans oynayayım. Bak bura mük. Hep ben buraya girerim abi. İki. Buradan da hatta yok ya. Kraliçe. <gasps> Pekka'ya attım. Bir saniye tekrardan yapayım. Şu kayıtından. Yanlışlıkla Pekka'ya attım ya. Bu uzun olacaktır. Ben hemen buradan başlayayım. İlk önce bir tokmak. Bunları atalım. Evet. Bir okçu. Bir dondurma büyüsü. Tabii ki de okçu kraliçeye bak. Ananı avradını ya. Yuh ya. Bu kadar da yanlışlık olmaz abicim. Yuh ya. Cidden yuh abicim. Aa tokmak da burada açılmış. Vur abicim. Yarasalar iyi dans ediyor. Yarasalarla dans. Yarasalar geberdi arkadaşlar. Aa taş fırlatıcılarımız kalmış. Lan ona atma işte ya. Sağlık Bakanlığı atıyor. Çok güzel dalga geçti. Ee, basamıyorum ya.
Ya vur işte, tamam öldük. Tamam bastı yani, öldü. Bitti. Okey. Okey. Burada taşlarımızın durumu güzel. Yani at oradan taş yok. Atmıyor. Şu X Y çok tehlikeli. Hemen ben buradan savaşı bitirelim. doksan dört. altı dakika olmuş video. Üf, bunu yapmayalım. Takmayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, yirmi iki, yedi, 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 elli, elli bir, elli iki tane kalmış. Aa, tabii ki de ben çok oyunculuğa savaş yapacağım. Abi yani bak. elli bin T L'si var adamın. Bak. Şu köye bakın, bir de elli bin T L'sine bakın yani parasına. Bak şu köyün bile ondan daha iyi. Hemen şuradan şey yapayım ben. Allah. Normal köy. Güzel bir köy bulsam çok güzel olacak. Kötü. İdare eder mesela bak bura. Da çok şeye benziyor neyse. Burada kötü gibi ya. Diğerine ben saldırmadıysam buraya saldırayım. Bakayım bir. Ee, yok ya. Değmez. Yok. Değer abi. Bak bura hile. Hile bir klanı görmek istiyorsanız hile. Abi. Üçüncü defa hileye denk geliyorum. Şuradan bir saldıralım. Evet. Saldıralım hemen. Evet. Buradan barbar kralımızı atalım. Ne lan? Var mısın? Niye teslim oluyorsun şu halimle? Ana. Teslim olmam aga ben. Kesinlikle. Buradan büyücülerimize atalım. Öfkeyi büyücülere basacağım ben. Hemen şuradan da bir sağlık. İkisine de bastım anında. Hemen ya artık. Ama aga ben ilk defa böyle bir hile görüyorum. Hileyle karşı karşıyayım. Değişik bir hileydi ya. Yani değişik.
Ana. Büyücülerin niye canı azaldı? Bir anda canı azaldı. Okçunun da canı azalmış. Kraliçenin yani. Evet, bitti. Vallahi de billahi de bitti. Ne kaldı? Aa, iki tane. Siz gelene kadar okçu açtı. Evet. Burada büyücülerin kalanı var. Ve bir savaş yaptık. on dakika oldu. Bir tane daha savaş yapıp bitiririm belki. Evet. What the fuck? Çok oyunculu savaşlarda inşaat kulübesi yok et. Okey, çok oyunculu yüz bir. doksan üç olmuş. Oo, mis gibi. Bak dört yüz elli liralık taş neredeydi? Sonra kristal ligine katılırım belki. Ee, bin karşılıklı savaşta. Oha. Aa evet. O karşılıklı savaştı, bir saniye arkadaşlar. Daha dur. Bir saniye lan, ödüllerim, evet. Evet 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 evet. Bak. Şu an yüz dokuz kupam var. iki yüz elli kupa olunca dört yüz elli taş alıyorum. Ee, diğer hesap şeyden de tekneye binip diğer köye gidince de e, karşılıklı savaşlarda üç bin kupa kazanacağım. Evet. O çok kolay abi, üç bin kupa kazanmak. Ben kasarım üç bin kupa, tamam. Okey, anladım ben. Tamam. Bunu da alalım hemen. iki milyon arkadaşlar. Üf, ben neyi yükseltiyordum yine ya? Evet, büyücü kulesi. Evet, şu an çok mantıklı bir şey yaptım, büyücü kulesi. Hemen buradan saldırsam mı? Yok. İntikam alalım ya. İntikamlarda güzel kupa var. Evet, intikamlarda güzel kupa var. Hemen intikam. İntikam alalım ondan. Evet, otuz beş kupa, evet. Bizim kraliçeler. Onları alalım mı? Kraliçe falan. Bir elmas mı? Üç elmas. Evet. Sen de bir elmassın zaten. Sen de hemen olun. elli iki saniyeye kadar hemen ben de gideyim bir.
Buraya gideyim. Bakayım. Evet arkadaşlar, şu an kupam bin altı yüz yirmi üç. üç bin olunca bura kristal, yani kristal diyorum. Şey oluyor otomatik olarak. Ee, buradaki bin liralık görevi alıyorum. bin T L elmas geliyor. Bu bin T L ile de iki tane inşaatçı. Dur bakayım. Ne diyor özel teklifte? İnşaatçı paketi. Bir tane inşaatçı geliyor. Yok ya, değmez. Bakayım, yok değmez ya. Ben alacağım zaten abi. Bak mesela burada kaynaklarda inşaatçı kulübesi beş yüz elmas. Ondan sonra hemen beş yüz elmas verdiğimde bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladım hemen. Ee, Pekka. Boş yapma abi. Ee, hemen ben ne yapacaktım? Evet. Birlik çektim. Barbar olunca savaş yapacaktım. Aa yok, intikam alacaktım, yok. Savaşı bitir abi. <laughs> İntikam güzel bir şey. Hemen neredeydi? Evet burada. Yok. Ne? Ha burada. Ee, yok yok, tamam bura. Evet. Az sonra ya ben intikamdan çıktıydım. Sahibi çevrim için. Etkin kalkan, etkin kalkan, etkin kalkan, etkin kalkan. Hı. otuz dört mesela ya. Mesela burada yok. Ben intikam almam, korktum. İntikamlarda herkes yüksek yapıyorlarmış. Bak bura güzelmiş. Hani yüksek de değil. Hemen buradan okçuyu alayım. Okçunun arkasına büyücü. Hemen buraya şey atalım. Bir tane yok, balon yapmıyordu. Uy. Barbarımı da attım abi. Buradan ana güdümlü. Hayır. Barbarıma da bastım. Çok güzel oldu. Evet. Hemen saldırı yaptım. Ha, çift top var ama ya abi. Ama çift top ne olacak? Çift top siz, siz bir öldürmüşsünüz beyefendi. Çift topa e, yaklaşmasın. Ya vur şuna Barbara ya. Oh.
Oo! Balonlar iyi iş gördü ha. Balonlar ölecek. Balonlar gitti. Ananı avradını yesinler. İki tane şey geldi. Ve balonlar bitti arkadaşlar. Ve ben de eksi yedim. Ha yok, eksi yiyeceğim. Yedim yiyeceğim. Ha yok. Yemeyeceğim eksi. Evet, elli üstü, evet. elli üstü aldım. O yüzden eksi yemeyeceğim. Mantıklı değil eksi yemek. Eksi yemeyeceğim. Çok mutluyum. Ya hadi artık kır ya, ne olur ya. kırk sekiz evet, elli evet. Müthiş, eksi yemeyeceğim. Vallahi da billahi de eksi yemeyeceğim ha. Şaka maka eksi yemeyeceğim. Maka şaka eksi yemeyeceğim. Oh. Eksi yemeyeceğim. Çok güzel oldu aga. Oh. Okçu da bayıldı ya. Siz bir levellik benim sekiz levellik barbarımı bayıltacaksınız oğlum. Öldür barbar. Öldü barbar. Barbar öldü. Bir tane daha van gelince ölüyor barbar. Geberdi. Evet, geberdi. Evet, yedi kupa kazandım. O da güzelmiş yani. Ben bu videoyu yükleyeyim. Ardına bir tane daha video gelecek. Şuradan da hemen birlikte eğiteyim. Arkadaşlar bu köyü yüklemeyi istiyorsanız köyün ismi Clash of Clans. Yani Clash of Clans. Okunuşu Clash of Clans, yazılışı yazılışı Clash of Clans. Hemen şuradan birlik yap. Birlik eğitelim. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet. Bundan on sekiz yani. on yedi, on sekiz evet. Üç tane bundan. Daha bir tane goblin alalım. Bir tane barbar. Bir tane okçu var. Hemen on sekiz tane gene alalım. Hemen on sekiz tane gene alalım. Evet. bir, bir, bir. Çok güzel oldu. Büyü de üreteyim. üç, üç. Tamam. Ee, hatta dur. Ha yok, bu videonun üstüne çekemem. Ee, görüşmek üzere. Ee, arkadaşlar ben bu videonun üstüne hemen şey çekeceğim için şey yapmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Yani ben gelene kadar köpek balığı videosu çekeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok, çok seviyorum. Bay bay.